Merhabalar arkadaşlar. Hepinize Mersin'den selamlar diliyorum. Şimdi bu benim ilk videom. Size bir şey göstereceğim. Mide eritici. Yani delici. Bu yaptığım şey çok eşkidir. Baya baya. Ağzınıza bir kaşık bir damlasınız. Bir damla da direkt gözünüz falan gider. Karışımımız şöyledir. Limon tuzu. İsterseniz acı biber de kullanabilirsiniz. Limon tuzu ile acı biber. Bir adet tuz, bir adet kapta su. Bir tane de karıştırmak için kaşık gibi şeyler. Önce ne yapıyoruz? Önce limon tuzunu alıyoruz. Ne kadar eşki olacaksa o kadar yapıyorsunuz. Ben atmıştım, tekrar attım. Evet, attık. İsterseniz siz acı biber de atabilirsiniz. Acı olmasını istiyorsanız acı da. Bunu arkadaşlarınıza şaka olarak da kullanabilirsiniz bunu. Ne kadar yani bu eşkiliğini çözmez. Tuz eşkiliğini çözmez. Sadece mide delici dedim, yani mide demiyor da sadece çok eşki. Tuzumuzu eşkiyi ne kadar attıysak o kadar atıyoruz. Evet. Attıktan sonra suyumuzu ekliyoruz. Ben ekledim. Siz ekleyeceksiniz, ekleyin. Sonra karıştırıyoruz bunu iyice. Siz karıştırırsanız, yani ne kadar gözükmemesini istemiyorsanız o kadar karıştırın. Benimki çok az gözüküyor zaten. Yani böyle hiç gözükmüyorsa sıkıntı yoktur ama gözüküyorsa şakayı yapamazsınız. Veya kime içirecekseniz yapamazsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.